Arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün nasıl bu moblar var, Cappuccino Assassino falan filanlar var. Onu size göstereceğim. Şimdi burada yapalım. Yine Animali Foot Ballerina Cappuccino yazın. Sonra oyuna girin. Şu bir de Boneca Ambalan Tung Tung Sahur Saturna Saturnita Tatata Sahur Cappuccino Assassino Ballerina Cappuccino Ligililla Tralalo Tralala Bombardino Crodilo Brr Brr Patapim var. Sizler de bunları istiyorsanız hemen bana gelin. Hadi arkadaşlar, sizlerle hadi bay bay.